Araştırmayı, 5 Mayıs ile 5 Haziran tarihleri arasında, Bursa merkezli kamuoyu araştırma firması Politic's yaptı. Recep Güven yönetiminde 13 ilçede 12.300 denekle yapılan araştırma güncel yaşam siyaset olmak üzere iki aşamalı. İlk aşamada, ankete katılanlara Türkiye'nin en önemli sorunu sorulmuş. Ortaya da çarpıcı sonuçlar çıkmış. En önemli yansıma da, ekonomi sorununun tüm sorunlardan fazla çıkması. Ekonomi %52,72, pahalılık %11,58, işsizlik %9.4, mülteciler %5.40, diğerleri %21.06. Ekonomik sıkıntıdan %44,26 oranında iktidar sorumlu tutulurken, stokçu ve fırsatçılığı neden gösterenlerin oranı %14,95 olmuş. En büyük sorunu pahalılık görenlerin demografik yapısını orta yaş üstü ve emeklilerin oluşturması da dikkat çekici. Bu bölümde, ankete katılanlara, sorunları hangi lider çözer diye de sorulmuş. Tablo şu: Recep Tayyip Erdoğan, %29,3, hiçbiri %23,16, Meral Akşener %14,80, Kemal Kılıçdaroğlu %8,05. İkinci aşamada siyasi eğilim var. Anketlerin olmazsa olmazı, bu pazar seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz sorusuna Bursa'dan kararsızlar dağıtılarak şu yanıtlar alınmış. AK Parti, %34.25, CHP, %25.20, İYİ Parti, %16.97, MHP, %6.48, HDP, %3.94, Yeniden Refah, %3.51, Deva, %2.39, Zafer, %2.12, Memleket, %1.41, Saadet, %1.17, Gelecek, %0.88, BBP, %0.66, Diğer, %1.02. Yine, araştırmanın siyasi eğilim ayağında büyükşehir seçimleri de var, ancak siyasi partilerin adayları henüz belli olmadığı için ankette ittifak tercihleri sorulmuş. İşte kararsızlar dağıtıldıktan sonra çıkan sonuç: Cumhur İttifakı adayı %39,41, Millet İttifakı adayı %36,97. Tercihini adaya bağlı olanların oranı %18,71 olarak yansırken, %4,91'de diğerleri için tercih kullanmış. Bursa'da Millet İttifakı adayı Mansur Yavaş. Politic's de 5 Mayıs-5 Haziran tarihleri arasında 13 ilçede yaptığı araştırmada Millet İttifakı adayı olarak kimi görmek istediklerini de sormuş. Sonuç şu: Birinci bölge D. Mansur Yavaş %46.17, Ekrem İmamoğlu 25.39, Meral Akşener 14.87, Kemal Kılıçdaroğlu 9.58, diğerleri 3. 99.
İkinci bölge. D. Mansur Yavaş %53,86, Ekrem İmamoğlu 20.51, Meral Akşener 12.96, Kemal Kılıçdaroğlu 6.37, diğerleri 6. 31. Fotoğrafı kıskandık, Ulaştırma Bakanlığı'ndan Bursa'ya da istiyoruz. En baştan söyleyelim. Trabzon çok güzel bir kent. İnsanları da öyle. Elbette devletten hizmet almayı hak ediyor. Hem de daha fazlasını hak ediyor. Gelin görün ki, Ulaştırma Bakanlığı'nın son yıllarda yatırım gözdesi haline gelen bu kente son kazandırılan Kanuni Bulvarı fotoğraflarını görünce ister istemez kıskançlık yaşadık. Nasıl kıskanmayalım? Muhteşem bir bulvar yapmışlar. Geniş caddeyi yürütmek için dağları delip tüneller açmışlar, vadileri heyecan verici viyadüklerle aşmışlar. Diğer yollarla birleştirmek için görkemli kavşaklar yapmışlar. Elbette daha fazlasını yapsınlar, Trabzon'un hakkıdır. Ama bize de ucundan kenarından bir şeyler yapsınlar artık. Biz de projelerle ve bu projelerin görselleriyle avunmak yerine, sahip olduğumuz ulaşım yatırımlarıyla övünelim artık. Bu kadarcık hakkımız yok mu? AK Parti'de Cumhurbaşkanı hazırlığı. Son dakika sürprizi olmazsa, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, 2 Temmuz Cumartesi günü Bursa'ya gelecek. Programda şimdilik Gökdere'de miting ve T2 tramvayı ile TEKNOSAB'de açılış var. Ziyaret için AK Parti de milletvekilleri, ilçe başkanları ve belediye başkanları toplantısının ardından hafta sonu da milletvekilleriyle il kadın kolları yönetimi ve ilçe kadın kolları başkanları bir araya gelip yapılacakları konuştular. Yöresel ekonomiye üretim çeşitliliği katkısı, şerbetçi otundan kolonya. Avrupa'da, Slovenya ve Macaristan'da üretiliyor, kozmetik ve ilaç sanayisinde kullanılıyor. Şerbetçi otunun Türkiye'deki tek üretim yeri ise Bilecik'in Pazaryeri ilçesi. Üstelik, yalnızca Temmuz ve Ağustos aylarında, 1.5 aylık bir süreçte fasulye sırığında yetiştirilen şerbetçi otunun tek alıcısı bira fabrikaları oluyor. İşte, Pazaryeri. N'den başka bir yerde yetişmeyen şerbetçi otu ekonomisini 12 aya çıkaracak ve yöresel ürün çeşitliliğini arttıracak adım Bursa'da atıldı. Onu da, Bursa Bilecikliler Derneği Başkanı Erdoğan Mısırlı şöyle anlattı. Üreticimizi bira fabrikalarına bağlı üretimden kurtarıp yılın 12 ayı kullanılabilecek ürün olarak şerbetçi otu kolonyası ürettik. Yıldırım'da ürettirdiğimiz kolonyamız büyük ilgi gördü. Böylece, tütün, narenciye, meyve kolonyalarından sonra şerbetçi otu kolonyası da yaşamımıza girdi. İyi Parti, Gençlik Kolu Başkanı nikahında buluştu. Hafta sonu, İyi Parti camiası, İyi Parti İl Gençlik Kolları Başkanı Kadir Ateş'in Şule Ateş'le yaşamını birleştirdiği nikahta buluştu. Nikaha, İyi Parti Genel İdare Kurulu Nun Bursalı üyeleri Grup Başkanı Profesör Doktor İsmail Tatlıoğlu, Hasan Toktaş, Mübera Çakıraylı İl Başkanı Selçuk Türkoğlu, Genel Merkez Gençlik Politikaları Koordinatörü Orhun Ertürkmen de katıldılar.